Lütfen uzun sürsün.
Bir ömür boyu sürecek.
Bir ömür.
İnşallah abim ilk geceden öfkeye kapılıp da Mukadder'in boğazına yapışmamıştır.
Metin, morga giden ve cesedi teşhis eden kişinin Mukadder olduğunu düşündü. Cihan'a sevgiyle baksa da onunla ilgili bir kıskançlık hissi taşıdığı açıkça fark ediliyor. Cihan ise Metin'in gelişiyle ailesinin tamamlandığını düşünüyor ve gerçekten çok mutlu. Hançer ile birlikte mutluluklarının bir ömür boyu sürmesini istiyor. Metin hem konakta hem de Sinem'in kalbinden adeta silindiğini söyledi. Cihan ise abisi Metin'e kavuştuğu için kendini çok şanslı hissediyor. Metin'in öldüğünü düşündüğü dönemde sık sık mezarına gidip gözyaşı döküyordu. Umarım Metin, Mukadder'den intikam almaya çalışırken Cihan'a zarar vermez. Metin, gece Mukadder'in odasına gidecek. Mukadder uyanınca onu karşısında görünce dehşete kapılacak. Fakat bu yaşananlar aslında Mukadder'in uyurken gördüğü bir kabus olacak. Mukadder, Metin'e geçmişte yaptıklarının farkında ve bu yüzden ondan çok korkuyor. Geçmişte, Metin annesi Mukadder'in Nusret'le